Ne yapıyorsun Asil Aslan? Neler var onun içinde?
Araba.
Ne, arabaların mı var?
Araba yok.
Ne var?
Hamburger var.
Hamburger mi var? Bakalım mı? Sürpriz bir şeyler. Ya Asil Aslan, nerede hamburger var?
<laughs>
Bunların içinde hamburger yok bir kere. Şimdi Asil Aslan. Şuradan şöyle bir.
Ben bu arabayı alacağım.
O araba buraya gelmez ama şimdi bak. Köpek balığı ağzını açmış bekliyor. Oraya sığar mı? Sığmaz. Sığmaz. Şimdi küçük bir araba getir. Küçük bir araba getir.
Bu da, bu da hep, bu da hep kurtar.
Evet, sen bir tane. Kamyon da olmaz. Tır mı o? Bak o da olmadı. Girmiyor. Girmiyor Asil'cim, girmiyor. Diğerlerinden. Mesela şu olabilir. Şu olabilir. Çek onu.
Ya,
Çek onu bak. Çek onu.
ya,
Tekrar. Hı. Tamam. Şimdi şuradan gönder.
ya bu araba gelmiyor.
Hadi küçük bir araba gönder. Heh. Aa, bakın şimdi çocuklar, iyi bakın. Wow! Ne kadar güzel oldu.
Bu birazcık denize
Evet. Asil. Bak bak bak. Bir tane arabam var. Sen şuraya bir geç. Vay canına. Ve kanatları var. Açılıyor kapılar. Aynı senin. Bak şu arabanı getir.
İçine bindim.
Binemedin içine. <laughs> Şu aşağıya getir. Şu küçük arabanı getir bir bak. Onun büyüğünden var burada.
Ay koydum içine.
Getir. Bir getir bana bak, bir ver. Bir ver Asil Aslancığım bak.
İçine koy.
Çocuklar bakın aynısı. Bunun da kanatları açılıyor. O arabanın da kanadı. Getir Asil Aslan. Bak şimdi çocuklar. Şimdi bakın bu arabanın kanatları şöyle. Nasıl açılıyor Asil Aslan, beceremedim. Heh. Bir aç bakalım. Kanatlarını görelim. Evet, kanatlarını açıyor şimdi. Diğer arabamız da kanatlarını açıyor.
Yuhu.
Aa, çok güzel.
Tamam üstüne.
Nasıl güzel.
Tamam.
Kocaman oldu. Bakın. Aa, bak bak bak. Aa, bak Barbie arabasına mı benziyor? Ay çok güzel Asil Aslan, ben çok sevdim. Aa,
İçine binsin mi şimdi?
çok güzel. Gel bakalım.
İçine binecek. İçine binecek. Anne içine binecek.
Bak.
Anne iç.
Binsin hadi. Binmedi ki. Olmadı ki.
Binemiyor.
Aa, çocuklar çok güzel. Nasıl güzel bir araba bu. Bakın ses de çıkartıyor.
Bay bay bay.
Aa.
Senin de böyle araban olsun mu Asil Aslan? Ha? Böyle araba alalım mı sana da? Hmm, çok güzel bir araba bu.
Gerçek mi?
Değiştirelim mi şimdi arabaları? Şimdi değiştiriyoruz. Şimdi de Evet. Şimdi kocaman bir tane devasa kamyonumuz var çocuklar. Şimdi onu büyütelim mi? Bakın evimizin içi kadar kocaman bir kamyon oldu.
Birazcık daha büyütelim.
Evet. Aa dur, sığmıyor eve Asil Aslan. Şöyle bir küçültelim onu.
Ama hayır.
Ay ya mutfağın içine girdi. Bir dur. Sen şimdi şu karşıya geç.
Hayır.
Geç karşıya. Senin boyun kadar var bu kamyon Asil Aslan. Aa Asil Aslan kamyonun içine mi binecek yoksa? <laughs> Binme binme.
Bindim. Kırılır mı?
Kırılır evet.
Bindim.
Binme.
Bindim.
Çok güzel bir kamyonumuz var. Sarı kamyonu getir bakalım, bir benzeyecek, benziyor mu?
Şimdi, şimdi içine bindim.
Bir sarı kamyonu getirsene. Ya atma atma sarı kamyonu bana atma. Evet çocuklar bakın nerede? Bakın burada sarı kamyon var. Ve ikisi de aynı. Bakın aynı boyutta oldular. Evet şimdi sarı kamyon böyle. Götürüyor musun?
Arabalar, bir tane araba onu götür.
Aa, arabaları götürmeseydin ya. Ne güzel büyütüyorduk, küçültüyorduk arabaları Asil Aslan. Neden götürüyorsun?
No.
Ya götürmesene.
No, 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 no.
Hmm, çocuklar Asil Aslan arabaları götürüyor.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Hadi bay bay yap arkadaşların o zaman.
Bye bye.
Bay bay.
Eline sağlık.